Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün menümüzde biraz önce ön izlemesini gördüğünüz gibi gobit ekmeği ve tavuk döner var. Şimdi tavuk dönerinin iç harcını yapmaya başlayalım. Yani tavuk döneri. Burada bir soğan, dört tane işte sarımsak var. Onları güzelce robottan çektim. Gördüğünüz gibi. Burada da iki tane göğüs, iki de kalça açma but var. Onları da robottan çektim. Ama böyle hepsini robottan çekip de bulamaç gibi yapmadım arkadaşlar. Güzelce elimle yoğurdum. Gördüğünüz gibi ilave ettim soğanla sarımsağını. Sonra aynı köfte mantığı. İçine yoğurt marinasyonunu yapsın diye. iki kaşık salça. Şöyle önce bir kaşıkla karıştırdım. Tutsun diye de bir tepeleme kaşık un attım arkadaşlar. Kimyon, karabiber, kırmızı biber, tuz ilavesi yaptım. Çok az da zeytinyağı ilavesi yaptım. Bir yemek kaşığı kadar. Gördüğünüz gibi elimle de yoğurdum. Sonra bunu beklettim arkadaşlar buzdolabında. En az iki saat bekletirseniz ya da bir saat çok süper oluyor. Çünkü fermente oluyor. Ağzını da böyle kapattım. Şimdi de gobit ekmeğine geçelim. Burada bir kilo unum var. bir kiloya bir kilo şeklinde yapacağım. iki tatlı kaşığı şeker mayanın üzerine gelecek şekilde, iki tatlı kaşığı da tuz unun üzerine gelecek şekilde ılık suyla yoğuruyorum. En sonunda bir çay bardağı zeytinyağım var. Onu da yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyorum. Gördüğünüz gibi yavaş bir şekilde ilave ettim. Ondan da bir kase ayırmıştım. Onu da ilave edeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde elimde yoğurdum. Ele yapışan ama kıvamlı bir hamur olacak. Suyla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben evde süt vardı. Süt ilave ettim. Sonuçta ev tipi fırın olduğu için kuruma yapmasın diye su yerine süt bazen kullanıyorum. Aslı tabii ki su. Gurme hamburger ekmeklerine benzedi. Bundan çok güzel de hamburger yapabilirsiniz çocuklarınıza bu tarifi kullanıp. Bu satılanlar var ya marketlerde gurme hamburger ekmeği diye, aynı ona benzedi. Gobit ekmeği yani.
Şimdi ağzını kapatalım. Bunların birer katlama teknikleri var. Şimdi birinci katlamayı yapıyoruz. Evet, dıştan içe doğru katlıyoruz. Şöyle tersini çevirdim, ağzını kapattım. on beş dakika sonra bir daha. Bu da ikinci katlamam. Böyle yapmazsak o güzel elastikiyeti olmaz arkadaşlar. Öyle bu şekilde. Şimdi mayalansın artık. Döneri yapalım. Şimdi gördüğünüz gibi bakın nasıl köfte gibi toplanmış arkadaşlar. Bir nevi ince bir köfte aslında, silindir şeklinde gibi. Ama inanın bana gerçekten de şey tadı verdi yani, döner tadı. Hatta bir tık normal döner de yaptım da ondan daha sanki lezzetli gibi de gelmedi değil değil yani. Ama bu biraz uğraştırdı arkadaşlar. Et döner çabuk dönüyor. Ama bu tutmuyor ya et, biliyorsunuz çabuk tutar birbirini. Tavuğu biraz uğraştım yani. Biraz daha beklese daha güzel olurmuş. Şimdi aklıma geldi yani, yayılma şekli düzgün yayılmıyordu. Ben de kaşığın sırtıyla bir yardım ettim. Böyle daha iyi oldu. Tamamen uydurgasyon arkadaşlar. Hiçbir tariften falan almadım. Kendim neyin yakışacağını bildiğim için onlar o malzemeleri kullanıp tamamen spontane bir tarif elde etmiş oldum. Ama çok güzel oldu. Yapar mısınız deseniz bir daha yaparım gene. Şimdi pişmiş güzelce. iki yüz derece alt üst ayarda fanlı fırında. Gördüğünüz gibi çabucak da ayrıldı. Gene yaprak yaprak oldu. İşte görüyorsunuz. Sizin gözünüzün önünde açtım. Gördüğünüz gibi. Bunları da tek tek tekrar kızarttım arkadaşlar. Her yere aynı döner şeklinde kızarık olsun diye. Biliyorsunuz döner dönerek pişen bir şey olduğu için her yere aynı şey, eşitlikte kızarıyor. Burada olmaz o. Onu da böyle elde ettik ve hamurumuzu görüyorsunuz zaten hacmini. Elimi sıvı yağa batırıp hiç öyle yerde falan açmadım arkadaşlar. Ben bunu pita yapmadım. Pita yapsaydım ince açardım. Balon gibi kabarırdı. Ama ben bunu gobit ekmeği var ya şu hani kahvaltıda falan satılan ya da dönerlerin konulduğu o ekmekten yapmak istedim. Bu şekilde elime aldım, yumakladım, yassıttım. Bu şekilde form vermek istedim. Böyle yaptım. Size eğer tamamen kabarsın, böyle içi boş balon gibi olsun istiyorsanız ince açın. Ki ben onu sevmiyorum. Sadece kabuk oluyor. Bu daha lezzetli oluyor. İnanın bana.
Böyle üç tepsi çıktı arkadaşlar. İsterseniz küçük yaparsanız dört bile çıkar. bir kilo iki yüz gram un var burada. Yani yedi bardak, yedi su bardağı iki yüz milimlik bardakla un var. Yazarım hepsini açıklamalar kısmına. Bu da tam bir saat yer mayası aldı arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi üzerlerini de kapattım. Gördüğünüz gibi hacimlerini iki değil üç katına çıkmışlar. Yüzüne yumurta sarısı, yoğurt, pekmez, bunlardan bir harç yaptım. Güzelce sürdüm. Arkadaşlar bu harcı poğaçalarınıza da kullanabilirsiniz. Yumurta sarılarınız da fazla gitmez. on numarada kızartıyor. Görürsünüz şimdi. Artık ben de böyle poğaçaların üzerine de böyle yapıyorum. Şöyle fırın çekimi de yaptım birazcık. Gördüğünüz gibi zaten göz göz gözüküyor. O kadar yumuşaktı ki dokusunu görmenizi isterdim. Elimden geldiğince sizlere yansıtmaya çalıştım. Şöyle üzerlerine susam, çörek otu ilavesi yaptım. Fanlı fırına gönderiyorum arkadaşlar. iki yüz derece alt üst ayarda. Şöyle görüyorsunuz yani. Şimdi bir de sunum yapalım. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi on numara beş yıldız olmuşlar göbütler. Şöyle dokusunu da sizlere göstereyim. Elastikiyetini görüyorsunuz zaten. Şöyle iç dokusu da böyle yumuşacık. Şimdi dönerimizi ilave edelim içine. Bu şekilde. Üzerine sumaklı soğan ve turşu eşliğinde kendi yaptığımız turşuları neredeyse bitirdik. Sizler ne yaptınız? Tabii ki bir Ankaralı olarak artık Ankaralıyız yani. Kırşehir baba tarafım da doğma büyüme Ankaralıyım ben arkadaşlar. Gördüğünüz gibi denemenizi tavsiye ederim. Afiyet olsun.